Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Conqueror's çok istenen seri geldi. Conqueror's, kusura bakmayın hastayım biraz. Conqueror's Osmanlı Beylikten İmparatorluğa serisi gördüğünüz gibi geldi artık. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar yaklaşık 2-2,5 haftada falan video atmıyorum. Kusura bakmayın. Benim eşekliğim. Neyse. Şunlar bir kız tamamen. Yatırımı özellikle kısmam gerek. Tamam, askeriye bayağı bir para veriyorum şu anda. Burayı hallettim. Buraya gelelim. Buraya ilk önce bir 10 tane. Buraya bir 10 tane. Yönetime 5 tane. Buraya da bir 15 tane verelim tekrardan. Ben oynamıyorken benim şeyim bu, 15 tane buraya verdim. Hadi buna da 10 verelim. Buna da 5 verelim. Geri kalan da buna basalım. Ekonomi. Evet, ilk turumuzu atlamış bulunmaktayız. Önce bu orduyu terhis edelim. Çünkü ilk şeyden şey yemek istemiyorum kardeşim. Bu arada bu Osmanlı Beyliği yaklaşık 623 yıl boyunca hüküm sürmüştür. Yani Anadolu'yu tamamen, ya Anadolu demişim. Anadolu tamamen bunların elindeydi. Asya'da toprakları vardı. Afrika'da, Avrupa'da, özellikle de İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet tabii ki de fethetti. Günümüzde de bizim topraklarımız. Şöyle bir 20 bin yapalım. Ya da bir 35 yapalım. Aynen. Biraz önce kayıt aldım da kayıt gitti. Tekrar bir kayıt alıyorum. Bu arada arkadaşlar bu seriyle daha hangi ülkelerle hangi yıllarda girmemi isterseniz lütfen aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Eksiğim sokarım seni. Tamam, 6000. Hadi la. 65. Dur. Para yok kardeş. Ankara'ya savaşımı ilan ediyorum. Anında askerimi gönderiyorum. 750 askerle karşılık yaptılar. 1918 asker onda var. 604 6495 asker de bende var. Ve Osmanlı Muzaffer. Oraya hemen barış müzakeresi yaparak aldım. Bastım. Basamadım. Para yok. Para yok. Bir de orduyu terhis et diyebilirsiniz. Kısmayın, kusura bakmayın. Evet, eksi 7'ye düştü tabii ki de. Birazcık para biriksin. 50 tur verdi 4000 T 4000'e.
Biraz bir para biriksin. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben oynamıyorken ne oldu anlatayım. O zaman oynamıyorken Trabzon İmparatorluğu'ndan Bizans'a kadar, İstanbul'a kadar bir Anadolu, yani Anadolu'yu %90-95'ine falan hakimdim. Bu tarafa gidemedim çünkü önde İlhan da var. İlhan da sadece şu toprak civarını falan alabildim. Tebriz alamadım. Tebriz bende yok o zaman. Evet, Tebriz alamadım o zaman. Yok, Tebriz alamadım. Sınırlarını aldım Tebriz'in. Şuralar gibi bir civardı. İşte öyleydi. Hızlı bir arttırayım. Bir tur geçsin otomatik biraz. Bayağı bir 50 bin falan biriksin. Şeye savaş açacağız. Bekle bir. Kimi açalım? Bizans'ı açarsam Bizans beni yıkar geçer. Bizans'a şöyle açabilirim. Bir dakika, ilişki geliştirmelerimizi yaptık mı da biz ilişki geliştirmelerimizi yapmadık. Buna bir basalım. Şu İlhan'ı da çok korkuyorum ya. Ultimat gönder. Ne? Asker mi vardı vasallaştırdım? Adama baksana, yaklaşık 429 bin ekonomisi var adamın. Kafayı mı yediniz Hakan? 20 tur sana vereyim hadi. Mesela bir şöyle bir güç koyalım. Tamam. Buraları fullledik. Burada asker yetiştirmek aklımda yaklaşık 8000 asker yetiştiriyorum. 8000'de nereye dalsam ki? Bir dakika. Madem ki yapacağım bir şey buldum. Şimdi bir az hızı azaltalım. 1453'e gelmeden hemen şey almayalım. Neden? Ha, şeyler bitmiş olabilir. Yaklaşık 30 tur falan geçtim. Memlük diye kardeşim. Şuradan İlhanlılara tıklayalım. İlhanlı İlhan'ı düzeye tutmaya çalışıyorum ama. Adam 50 bin ekonomisi var bakalım. Bunun kaç? Bizans'ın kaç bin ekonomisi var? 92 bin maşallah. Tabi zamanında yıktık. Bizim dedelerimiz neresi? Benim anlamadım. Venedik burada ne arıyor? Abi Venedik sen ne arıyorsun burada? 1 2 bu top 1 2 tane burada toprağı var. Şura 3, şurada 4. Başka bir toprağın yok abi sen. 5 tane. He, tamam. Şura ayrı, şura ayrı, şura ayrı sayılıyor. Şöyle vereceğiz bir zaten bana başkenti de.
Yaklaşık bir 20 tur sonra falan savaş açacağız. 100 bin ne? Bir dakika 100 bin bir dakika 100 bin yapalım. Eğer ordumuz 20 bini geçerse Bizans'a saldıralım. Genelde Bizans'ın üstü yaptı çünkü Osman Bey. Başta kim var bu arada? Osman Bey var. Bastım abi 100 milyar değil mi? 25 milyara 5 bin asker veriyor. 45 milyara 9 bin asker veriyor. Eski 78'lere düşürüyor ama. 4000'e 4000'e. Anlaşıldı senin karnına. Şu askerliğe hiçbir para harcamıyorum ki. Bak yer Saruhan'a. Nerede 2500 burada? Bir 4000 de burada. Çok bir şey yapmadım bak. Çok bir şey yapmadım kardeşim. Bir abartma. Hem Saruhan'a hem de Aydın demişim. Hem Saruhan'a hem de ona savaş ilan ettik. Alamazsın kardeşim. Alayım bir. Alamadım. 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 Dağ başında gümüş varmış. Neyse söylemeyeceğim. Ve bir Osmanlı Muzaffer. İyi, Anadolu'dan bayağı toprak aldık. Buradan direkt yaklaşık 900 askeri bu tarafa gönderiyorum. O askeri gördüm. O askeri gördüm. Adam 2500 orduyla gelmiş lan. Şuraya saldırayım ben. Alamazsın. Dağı başında. Bak şimdi löpçük, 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 löpçük. 314 asker bana yeter kardeşim. Tamam. Dostlarım yok. İzmir'de bir ele geçirmiş olduk. Güzel. Hemen askerler. Kardeşim şuraya tıklar mısın? Tur geçelim bir şeyi çıkarttık galiba biraz. Kaça çıkarttık? 2000'e çıkartamamışız. Ama bayağı bir istikrar düşük şehrimiz var. Hepsini bastık yine.
Buradan sonra artık Bizans'a gireceğim. Yani Eretne'ye falan girdikten sonra bir candar. Geri bir yer aldık. Karesi zaten direkt yarısını şey almış. Gelibolu Adası'nı, ah bir Gelibolu Adası'nı alsam. Gelibolu Adası diye geçiyor şura. Şurada Ege Denizi, şura Marmara Denizi falan filan. Şura Akdeniz, şura Karadeniz. Trabzon anlamadım şekilde burada toprağı var adamın, nasıl bak. Nasıl becermiş hala anlamıyorum. Şu an denize çıkabiliyorum. Denize çıkasam ta tüm Avrupa'yı dolaşarak mı gelir? Yo. Yetişeceğim bir 700 askerle, bir dakika bir şey diyeceğim. Buraya gittiğim zaman İstanbul Boğazı'nı kullanıyor. Ne? Sen madem ki İstanbul Boğazı'nı kullanıyorsun, o zaman sana yaklaşık bir böyle bir 3,5 asker vereyim. 2000 asker burada. 5000 askeri burada bas. Biraz dengeye sokacağız işte. 5000 asker burada çok fazla kardeşim. Buraya yaklaşık 1700'ünü dağıt. Tabii şöyle 700'ünü de dağıt. Artık 2'ye çıkalım. Evet güzel. Osmanlı muzaffer. Ya Allah bir. Osmanlı muzaffer oldu. Galiba. Evet, Osmanlı muzaffer. Şimdi tek yapacağımız şey şuradan hafifçe bir 200 civarı bir asker oraya göndereceğiz. Sen şuraya bir çık. Çıktım oraya, güzel. Direkt yaklaşık şöyle bir asker saldırısı yapak. Bir. Orayı cidden ben nasıl düşüremedim? Ha, düşürdüm. Evet, Kırım'ı da almış olduk. Bir dakika. Şurayı bir al. Şurayı bir al. Ha, canları iki turda alacağım ben. Yapacak bir şey yok canlar. 45 tur sonra başla, 45 tur sonra tekrar gireceğim sana. Şimdi bir askerleri dizmeye başladım. Askerimiz falan yok değil mi? Güzel. Kardeşim bildirim gelme. Orduyu dağıt. Şeylere bas. Tamam. Şu Memlük Hicaz falan bölgesine falan bakayım. Savaş var mı şu anda?
İlhan diye kimse giremez şu anda. Yo, Altın orada girer. Giremez, o da giremez. Nogay orası da giremez. Çağatay giremez. İlhan diye şu anda girecek olan bir devlet yaklaşık galiba yok. Onun sayısına denklem olan Altın Orda var. Yuan Hanedanı girermiş kardeşim. Yuan Hanedanı girer. Yuan Hanedanı. O adam şöyle bir toprağa sahip baksana. Yerine baksana tamamen Çin unsurları orada. Afganistan falan var. Şimdi sarsam her yeri sararım. Şimdi sarsam her yeri sarabilirim. Bunu sararım, bunu sararım. Bak bunu sararım, bunu sararım. Bunu sararım. Bizans'ı sararım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 1, 2, 3 toprak. Evet, neye isterseniz şey alalım, böyle girelim. Öyle girelim yoksa bana çok şey çıkartacak bu. O anlaşıldı da. Gürcistan, Gürcistan her yere dağıtacağız o sıralar. Şu arada kolonize edilmemiş evet çok galiba buralarda falan. Filan. Yıkacağımız ufak ufak tefek devlet de yok. Fizan var 4000'li. Var 2000'lik var. Asker yok ki. Onu yıksam yavaş yavaş şuralarda TRSD'ye de gelirim. Hadi 100.000 yapalım da şuraya şeye saldıracağız. Saldırı bitti mi? 7 tur kalmış. 7 turda geçelim. Tamam. Canlar artık savaş ileride edebiliyorum. Sen asla burada. Asla. 7 birlik bir orada yeter. Fazlasıyla yeter. Yallah. Biliyorum oraya bilerek saldırttır. Saldırttım. Bu arada 15 dakika olmuş. Güzel. Karşılık veremedi. Alayım orayı. Tamam sağ ol. Oraları benim toprağım da. Ufak tefek sana vermiş olduk. Bir şey olmaz. Şimdi bunun etrafını sarma vakti.
Bir asker gönderdim yine. Hadi Eret'le girelim diyemem. <laughs> Giremeyiz. Adamın ekonomisi fazla çünkü. O yüzden biraz daha bir asker gerek bana. Hazine boşaldı, güzel. Çok güzel oldu. İyi, bu güzel boşaldı. Sen bana istersen şuraya bir 1800 asker gönder. Hem orayı da gözle korkulu yaptık. Ya, yapma işte, o iki eyaleti vermeyecektik. Orayı çok kötü yaptık adam. Ona iki tane eyalet verdik. Saldırsın, öyle değil. O oralarda oyalarken ben zaten yavaş yavaş bitireceğim bunu. Burada 1, 2, 3, 4, 5. Şura 1. Şura 2. Şura 3. Şöyle bir 7 bir konuşmaya gelsin. Şimdi yavaş yavaş şuraya çık işte. 1, 2, 3, 4. Bu eretler. Evet, burada eretler. İşte bu kötü oldu galiba. Şuraya da bir kuşat. Kuşatalım orayı da. Tamam, çok güzel kuşat. Gerek kalmadı. 1300 askerler orayı alamaz. Ama ben şöyle bir orduyla burayı alırım. 1, 2. Şuraya 7000'lik bir ordu göndereceğim. Şuraya. Ha. Eretler artık benim gözümün içinde çıktı. Eretler'e 2 puan kaldı. Nasıl yapacağız? Bura Karaman. Konya'yı almışım, tamam. Ha, Konya'yı aldıysam gerisini boşluycu. Boşlu gerisini. Biraz daha para büyüsü. Dakikayı biraz önüme almak istiyorum ama sürekli o tarafa kayıyor. 27 dakika mı oldu yoksa az dakika mı olduğunu bile ölçemiyorum şu aralar. Şu anda yaklaşık 16.000 ordum var. Biraz para bitti, böyle basacağım. 4000 4000 geliyor kardeşim bize. Şu an isterseniz ben şunu buraya alayım. Şöyle bir yere alsam çok kötü o tarafa. Şöyle bir yer alayım işte, tamam. 18 11 tamam, say orada. Tamam, yarısı giriyor bize. İlla ki yarısı girecek. Galiba şöyle yapsam. Tamam, neyse böyle dursun ya. Çok önemli değil. Param bitti diyecektim. Hayır. Bir tane ekonomiye vereceğim abi. Ekonomi çok düşük bizde. Kaç bin ekonomi bizde? 110 bin. Tamam. Bizans hazır. Bizans hazırla geliyorum. Bizans hazırla geliyorum valla. İyi geliyorum. Çok iyi geliyorum. Bir vuracağım ağzına yamulacağım. Şuralarda yetiştirebildiğimiz asker 1400 civarı bir şey.
Buraya vermemişiz bak. Ben şöyle bir 13 çok. 6 vereyim. 6 tur gerisini halledersin sen. Yine 6 tur vereyim. Ay. İyi, 2 tur kalmış. Ultima dile de alırım ya. 21 askere fazla alacağız. Şimdi İlhanlı'yla bunun bayrağı benziyor. Büyük güç. Bu ya. Sadece şu mu almışlar o ünvanı? Büyük güç ünvanı. Erbil, Kiruk, Talaf, Mosul, Tebriz. Şurası evet işte. 1, 2, 3, 4, pardon. 4 devlet saracak bir gücü. Pardon. Geçim kulübü. Yetiştirebildiğimiz en fazla askeri buralarda yetiştirip bunları bir yandan da burnum tıkalı konuşamıyorum. Bunları bir yandan da Bizans'a karşı savaşırken kullanacağız. Orayı 5000 dedik. Şuraya da 5000 diyelim artık. Orayı da, şuraya da 5000 diyelim. Orayı da 5000 dedik. Orayı şu sen şuraya kalmış 5000 ver. 2000 ver ya. Uğraşma. Bir dakika işte şuraya bir asker koymazsam bunlar beni buradan bayağı güzel yer. Ve bayağı güzel yerler. Biraz da bari ordu bulunsun. Şimdi bir Bektaşi, 2 Hamidoğlu, 3 Karamanoğlu. Kilikya de savaş etsin. Başlayalım. 1 2 Karaman. Şöyle. 1 2 3 4 5. Ya atma işte oraya. Çok kötü bir yere çıkartma attı. Sen şöyle git. Sen şuraya şöyle ordu gönder. Sen şuraya şöyle ordu gönder. Yapacak bir şey yok yani. Sen. Şöyle bir ordu gönder. Şöyle bir ordu gönder şöyle de. İyi tamam, Allah'tan çok ya. Alayım, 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 alayım.
Tamam. Kardeşim seni alayım bir şuradan. Seni şuraya alacağım. Az kaldı. Gözümün önüne alacağım. Heh. Hepiniz bu Konya'da toplanın be. İzmir'e falan çıkartma atacağını bildiğim için. Atacak çünkü. Beklesem atacak. Yaklaşık 20 binlik bir ordumuz mevcut arkadaşlar. 500 asker yetişir. <laughs> Ama bayağı da bir yer alıp yani biraz bir 50 bin falan biriksin şey yapacağım. Tamam. Şeyler yapabiliriz artık. Şunlar bir eyaletlerini işgal edilmiş eyalet olduğu için oradan başlayamıyoruz. O zaman biz de yavaştan toprak bütünlüğümüzü sağlayalım. Ya Allah bismillah. Tamam güzel. Şimdi basıyoruz buralara. Bitti mi? Şurada şöyle bir 10'ar tur. Sana şöyle 7 tur. Sana şöyle bir 4 tur. Sana da şöyle bir 3 tur. Tamam, fullleyelim bir arkadaşlar. O sırada paramız biriksin. Evet niye isterse savaş açabiliyor mu? Bakayım bir. Açalım gelin. Direkt açalım. Tamam. 1.8 gerekiyormuş yaklaşık. Burada son ama burada bayağı bir asker yetişmem gerekecek. Şurada bir ordu getireyim sana en iyisi. Tamam. Gel. Öğretmeyi aldık. Bir zahmet verirsin artık değil mi? Evet. Hepiniz Ankara'ya yaklaşık 25 dakika olmuş. Olsun. Bu videoyu Perşembe de izleyebilirsiniz. Bu akşam da atabilirim. Yani çarşamba akşamı da atabilirim. Bizans'ı arkadaşlar bir sonraki bölümde Bizans'ı alacağız. Hadi ben böyle bırakayım mı? <laughs> Şunu tabii ki de düzeltelim. Bir Ottoman Beylik değil, Osmanlı Beylik olsun. Osmanlı Beylik yapalım, bir şey olmaz.
Orduya terhis edelim. Oyunumuzu da bir kaydedelim. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar da hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere ve daha çok bu kadar seri gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çok çok like atın, çok çok abone olun, yorum atın. Ben de size kalp atayım. Görüşmek üzere. Bay bay.